Bizim Türkiye Cumhuriyeti hükümetine verdiği muhtıralar.
Perinçek, Rubin'in yazılarında Türkiye'ye hangi tehditleri yönelttiğini anlattı.
Batılı turistler İstanbul'u terk etmeli başlıklı bir yazı var. Dünyanın en büyük Kürt şehri ne Türkiye'nin Kürt bölgesindeki Diyarbakır'dır ne de Irak'ın Irak Kürdistan'ın başkenti olan Erbil'dir. Aslında İstanbul'dur. İHA'lar çiftçileri terörize edebilir ve bağımsız Kürt gazetecilerini hedef alabilir. Ancak İstanbul'da İHA'lar işe yaramaz. Şiddet yakında İstanbul'a gelebilir ancak bu sefer sadece tek seferlik bir olay olmayabilir.
CIA şefi Michael Rubin, Türkiye-Rusya işbirliğiyle Mersin'de yapımı süren Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne yönelik de tehditler savurdu.
2025 yılında Akkuyu Santralı üretime başlayacaktır. Eğer Türkiye İsrail politikalarını sürdürürse daha o elektrik üretmeden